Sesli Kanun kanalına hoş geldiniz. Bu tarz videoların artması için bizi takip edip bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Merhaba. Bu videoda İş Kanunu nedir ve işçilerin temel hakları nelerdir? Bunları detaylı bir şekilde ele alacağız. İş Kanunu, Türkiye'de işçi ve işveren ilişkilerini düzenleyen yasal bir düzenlemeyi ifade eder. Amacı, işçilerin temel haklarını korumak ve iş ilişkisinde adil bir ortam sağlamaktır. İş Kanunu, işçi haklarını güvence altına alırken işverenlerin de yükümlülüklerini belirler. İşçilerin temel hakları şunlardır. Adil ücret hakkı. İşçiler, emeklerinin karşılığında adil bir ücret almak hakkına sahiptir. İş Kanunu, asgari ücret düzenlemelerini içerir ve işverenlerin işçilere düşük ücret ödemesini önlemeyi amaçlar. Çalışma saatleri. İş Kanunu'na göre, normal çalışma süresi haftada kırk beş saati geçmemelidir. Haftalık çalışma saatleri, fazla mesai, gece çalışması, hafta tatili ve dinlenme süreleri gibi unsurları içerir. İşçilerin çalışma süreleri ve dinlenme hakları belirli kurallara tabidir. Yıllık izin. İşçilere yıllık izin hakkı tanınır. İş Kanunu'na göre, işçilerin en az yılda on dört gün kesintisiz izin hakkı vardır. İşçinin hizmet süresine göre bu izin süresi artırılabilir. İşveren, işçilerin izin kullanmasını teşvik etmelidir. Sosyal güvenlik hakları. İşçilerin sosyal güvenlik hakları da İş Kanunu tarafından korunur. İşçiler, sağlık sigortası, işsizlik sigortası, emeklilik, malullük, iş kazaları ve meslek hastalıkları sigortası gibi sosyal haklardan yararlanma hakkına sahiptir. İş sağlığı ve güvenliği. İşçilerin sağlığı ve güvenliği ön planda tutulmalıdır. İşveren, işyerinde gerekli güvenlik önlemlerini almak, riskleri azaltmak, işçilere eğitim vermek ve çalışma ortamını sağlıklı hale getirmekte yükümlüdür. İşçiler, sağlıklı ve güvenli bir çalışma ortamında çalışma hakkına sahiptir. Sendikal haklar. İşçiler, sendika kurma, sendikaya üye olma ve toplu iş sözleşmesi yapma gibi sendikal haklara sahiptir. İş Kanunu, işçilerin sendikal haklarını korur ve işverenin sendikal faaliyetlere müdahale etmesini engeller. İşverenin bildirim yükümlülüğü.
İşveren, işçilere sözleşme şartlarını, ücreti, çalışma saatlerini, iş yerinin adresini ve diğer önemli bilgileri yazılı olarak bildirmekle yükümlüdür. İşçiler, iş ilişkisi hakkında bilgilendirilmeli ve haklarını öğrenme hakkına sahiptir. Bu videoda İş Kanunu'nun işçilerin temel haklarını nasıl koruduğunu daha detaylı bir şekilde ele aldık. İşçilerin adil ve güvenceli bir iş ilişkisi içinde çalışmaları için bu haklar önemlidir. Umarım bu video işçilerin haklarını daha iyi anlamalarına yardımcı olmuştur. Daha fazla bilgi için kanalımdaki diğer videoları da izleyebilirsiniz.